Şu anda bile belki bizi izleyen kardeşlerimizden Müslüman olup anne babası Hristiyan olan var. Efendim Müslüman olmayan var, gayrimüslim olan var. Efendim Yahudi olan var. Her çeşit insan var yani. Çocuk Müslüman efendim veya anne baba Müslüman, çocuğu sıkıntılı. Burada anne babanın e, Yahudi Hristiyan olup evladın Müslüman olması. Ebu Hureyre Efendimiz Efendimiz Aleyhisselam iman etmiş. Annesi Hristiyan. Ama Ebu Hureyre Efendimiz hep böyle tatlı dille annesini İslam'a davet ediyor. Biz de öyle olacağız demek ki. Bu Hristiyandır diye atmayacaksın yani. Anlaşıldı mı? Güzellikle böyle davet ediyorum diyor. فَقُلْتُ لَهَا فَاَبَتْ. Ne zaman ben onu davet etsem o geri duruyordu yani. İslam'ı kabul etmiyordu annem diyor Ebu Hureyre Efendimiz. فَاَتَيْتُ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem. Ben de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e gittim. فَقُلْتُ dedim ki اُدْعُ اللّٰهَ لَهَا. Anneme dua et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor. Çok sağlam bir yere gitti yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duası. Ama burada o evladın da gayreti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Feda'a dua etti. Feeteytuha. Ebu Hureyre Efendimiz annesine geldi ki وَقَدْ اَجَافَتْ عَلَيْهَا الْبَابَ kapısını e, örtmüş bir şekilde annesini bulunca fekalet, içeri girdiğinde annesi dedi ki ya Eba Hureyre, ey yavrucuğum, ey Ebu Hureyre, inni eslemtü, ben Müslüman oldum dedi. Bak hiçbir şey yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Demek ki kadın da hidayeti arıyordu. Ebu Hureyre Efendimizin de annesine o güzellikle nasihatları artık bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duası kalmıştı. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua edince geldiğinde daha hiçbir şey demeden annesinin ilk sözü şu oldu ki Ya Ebu Hureyre inni eslem inni eslemtü, ben teslim oldum, yani Müslüman oldum. Müslüman demek teslim olmak demek. Neye teslim oluyorsun? Allah'ın emir ve yasaklarına. Bugün maalesef biz Müslümanız diyoruz ama Müslümanın gerektiğini yapıyor muyuz? Allahu Teala ne buyuruyor? Ve mâ kâne li mu'minin ve lâ mu'minetin. Hiçbir mümin erkek ve mümine kadın yoktur. İzâ qadallahu ve rasûluhu en yekûne lehumul khiyara. İzâ qadallahu ve rasûluhu emran. Allah ve Resulü bir emir buyurduğu zaman, Allah ve Resulü şunu şöyle yapacaksınız, bunu böyle yapacaksınız dediği zaman, Eyyekûne lehumul hıyara, o müminlerin erkek olsun, mümine kadın olsun, acaba şu ne der, bu ne der deme hakkı yoktur Allah buyuruyor. Allah ve Resulü bir şeyi sana emrettiği zaman, bu Allah'ın ayetiyle de sana emredilmiş olabilir. Celle Celaluhu Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifiyle de sana emredilmiş olur, olabilir. E sen e işte yani bu niye böyle oldu, ben işte şu ne der, bu ne der deme hakkı yoktur kıymetli kardeşlerim. Kimin? Hakiki mümin bir erkeğin ve mümine bir kadının. Allah'ım öyle mümin olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalâlen ba'ida. Kim Allah ve Resulünün emrine asi gelir, aykırı bir iş yaparsa o apaçık bir sapıklık içindedir Allah buyuruyor. Yani şimdi ben teslim oldum dediğimiz zaman, Müslüman oldum dediğimiz zaman Allah'ımız ve Resulü Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorsa yapmamız lazım. Yapamadığımız hususta, yani itikaden kabul etmezse zaten hepten imandan çıkıyor. Hani ben bunu kabul ettim ama gevşekliğinden, tembelliğinden yapamıyorsa o yine Müslümandır. Ama nasıl bir Müslüman? Zayıf bir Müslümandır kıymetli kardeşlerim. İmanını kurtarması zor olur. Son nefeste şeytanla muharebesinde kazanması zor olur. Onun için Allah ve Resulü'nün buyurduklarını yapmak her Müslümanın boynunun borcudur. Allah'ım o kuvveti cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Evet, o Müslüman oldum deyince zaten Ebu Hureyre Efendimiz havalara uçtu. فَأَخْبَرْتُ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve selleme fekultu, hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gittim, bu hadiseyi haber verdim. Üd'ullaha li ve li, ve li ümmi. Dedim ki benim için ve annem için dua et ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki Allahümme, ey Allah'ım, abdüke Ebu Hureyre'te ve ümmühü, bu Ebu Hureyre kulunu ve annesini ehabbehuma ilen nasi, insanlara sevdir ya Rabbi diye dua etti. Hani e, sözüne nasıl başladı Ebu Hureyre Efendimiz? İnsanlar beni hep sever. Neden? Çünkü Resulullah'ın duasını almış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kulun Ebu Hureyre'yi ve annesini insanlara sevdir ya Rabbi diye Efendimizin duasını almış. Ya Rabbel Alemin ve ya hayran nasirin. Bizler artık Efendimizin böyle duasını almaktan e, bu bizim için mümkün olan bir şey değil. Ancak biz ona salatü selam getirerek Ancak biz onun yolunu yeş- yeşerterek, o yolda devam ederek ahirette onun sancağının altında girebiliriz. Ahirette onunla beraber olabiliriz. Rabbim cümlemize nasip eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasir. Şimdi buradan ne anlıyoruz kıymetli kardeşlerim? Ebu Hureyre Efendimizin annesi Hristiyan olmasına rağmen Ebu Hureyre Efendimiz davasından dönmüyor. Annesine her fırsatta, her imkanda efendim tatlı dille, efendim e, güzel nasihatlarla onu İslam'a davet ediyor. Veya veyahut da anneniz babanız Hristiyan değil de e, büyük bir günah işlemeye devam ediyorlar. Namaz kılmıyorlar, faiz yiyorlar. Efendim işte farklı günahları var. Bunları bildiğiniz zaman onlara yine yüksek çıkışlarda bulunmayacaksınız. Yani bunlardan biz üzerimize hisse alacağız kıymetli kardeşlerim. Onları kırmadan, kalplerini okşayarak, tatlı dille anneciğim, babacığım, yani bu yaptığımız iş Kur'an'a, sünnete uymuyor. Önümüzde ahiret var, öleceğiz, hesap vereceğiz. Ne olur anneciğim, ben sizi seviyorum, sizin zarar etmenizi istemiyorum. Ne olur işte Allah'ımıza güzel kul olalım, bu yanlışları bırakalım, Allah bize daha güzel kapılar açacak gibi güzel nasihatlarla yaklaşmayı bize öğretmiş oluyor bu hadis-i şerifler kıymetli kardeşlerim. Allah'ım nasibimizi büyük eylesin. Amin.